Şimdi arkadaşlar, geçen senelerde oynadığımız Diana'yı hatırlıyorsunuz. Sadece pushluyorduk. Bu sefer sadece saldırma Diana'sı oynayacağız. Electrocute'la birlikte hasarı çok yüksek. Hatta 1050'lik item var ya, Protobelt'in parçası. Hextech Revolver galiba. Emin değilim. Şöyle bir bakalım. First Blood için worth mü? 400 gold. Bizimkiler öldü ama.
I speak only truth.
Uuu, çok kill aldılar. Vur lan. Oo, kaçıyor musun bir de? Aşağı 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 aşağı. Öldün ya. Nereye gidiyorsun? Akşam 2-0 başladı. Ben 1-0. 1-1 pardon.
Alone life.
Flashsız ölmezdi, hayır. Happens happens ya. Sıkıntı yok. Full Q atacağız abi Akşan'a. Full Q.
They could not.
Bakalım ne oluyor. CS almayı da tabii ki de unutmuyoruz. Adam item almadı, biz item aldık. Bunun avantajını kullanalım. Summoner'larımız yok. Oha, 2 oldu ha. Biraz üzecek bize. <laughs>
They would not.
W'ye veriliyor mu Aksan'dan? Aksan. Tam minyona vuracağında Q sallıyorum. Şunu alıp. Aa, alamadım. Çok vuruyorsun.
I will be heard.
Korkunç bir Q. Aa, ne oluyor oğlum bana? Kimin nazarı bu? <clears throat> Ignite'ım gelsin, 3'te kesmeyi deneriz ya.
I cannot turn back.
Aa, CS alamıyorum chat. Şeyler oldu bana. Çok vuruyorsun be oğlum.
Chosen of the moon.
Görmüyor mu? Görmüyor. Tüh. Kesmiş olsun. Benim hatam, pardon.
My eyes
CS alamıyoruz. 4 olacağım. Ignite'ım gelecek 40 saniyeye. O esnada deneriz belki. O da 4 oldu tabi.
are also.
Çok küçümsedi galiba hasarımızı. Jarvan'ın yukarıda olduğunu biliyoruz bu arada. Aşağıya yatıp pushlayacağım. Gayet iyi. CS alamıyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Botun mu var?
Dusk approaches.
Nah. Tamam kaçtım ya. <clears throat> Şuraya. Oo! Güzel güzel güzel. Mid'e koşmamız lazım. Acil. Hem bot alalım hem şunu alalım. Bota galiba param yetmeyecek ama. Ha, yetiyormuş. Kötü matematik. Şimdi bu adam güçlü. Ultiyi belki E'sine yediririz. Yediremesek de şu an inanılmaz dürteceğim. Şimdi Diana'nın neden adam kesebildiğini anlayacaksınız. Tamam, 3 killim var. İyi güzel tabi de. <clears throat> Öldü. Güzel gank. Bravo bravo. Minyona uçtuk. Akşam biraz trollüyor çok kill aldığı için galiba. <clears throat> CS kesemiyorum chat. CS konusunda acil toparlamamız lazım.
They could not break me.
Çok kill aldık. Bu saatten sonra Akshan'ı istediğimiz şekilde keseceğiz. Her all-in'de. Flash'ı benle aynı anda geliyor zaten. Sık sık all-in yapacağız. Durmadan saldırmamız gerekiyor. Bu şampiyonla böyle sakat, sakat da demeyeyim de böyle ruh hastası gibi oynamamız lazım.
They would not listen.
Nasıl ruh hastası gibi oynayacağız göstereceğim. Şuraya ward atalım bir tane. Burada bizi görmüyor adam. Baktım. Poppy'yi görüyorum. Poppy'ye dikkat. Burada bizi görmüyor. Bir Q yedirelim. Nice. Poppy geldiği için girmiyorum şu an. Poppy'nin geldiğini bildiğim için girmedik.
I will be heard.
Girebilirdik yoksa. Durmadan Q. Blue buff'ımız var. Poppy burada baitliyor bizi, çok belli. Jarvan da burada. Q'lara devam. Sadece Q. Poppy mid. Birlikte ittiriyorlar.
I cannot
Keser miyim ya? Keserdim sanki de. Lead'imizi riske atmaya gerek var mı? Akıllarda tek soru. Jarvan bot side'da gördük.
Chosen of the moon.
Full Q atacağım adamı. Zaten manası biten bir şampiyon değil bu hero. Hayda. Onlara bak. Hatta dive atalım hemen. Şöyle ignite. <clears throat> Yediremedim. Güzel flash attı.
My eyes are open.
Direkt ulti yediririm ölür sanıyordum da. Güzel flash attı. Full saldıracağız. Full saldırı. Ölsek de çok önemli değil. Full atak mod.
Rise.
Zaten hayvan gibi öndeyiz. Bu şampiyon Electrocute ve Ignite'la inanılmaz hasar çıkarıyor. Ya yüzümü kaşıyordum da. Teşekkür ederim. Base'e dönmeden bir kill daha verdi. <clears throat> 4 level haliyle nasıl bana saldırabiliyor bilmiyorum.
Bu da saldırırsa keserim bu arada. Shield'ım yeterince güçlü. <clears throat>
Embrace.
Diana tam elo canavarı ya. <clears throat> Gerçekten Ignite Electrocute'la adamı çok rahat kesebiliyorsunuz. Yani çok nadir şampiyon Resolve'la falan kurtulabilirler. İşte adam o an Bomb Plate falan varsa o anca damage'ini azaltabilir bu şampiyon. Full saldırı, full Q atıyoruz adama. Manamız bitmiyor zaten, Q 50 mana. Diğer skill'leri çok harcamayalım, yeter. Zaten artık galiba karşımızda duramayacak gibi.
Follow no false light.
Roam atalım. Daha botu bitiremedim ama <clears throat> upgrade'leyemedim. Koşuyorum.
Never.
Yukarı kaç. Yukarı. Salak, nereye gidiyorsun? Yukarı gel. Ha. Item'ını alalım hemen. <clears throat> Nice.
They could not break me.
Akshan SS. Burada adam. Görüyoruz. Burada ward var. Yeni gördüm. Jarvan gelebilir. Hemen sapık gibi oynuyoruz demiştim. Direkt böyle Q'ları bam güm adama salıyoruz.
They would not listen.
Jarvan geliyor. Ward alayım. Biraz korkutucu. Çok gank yiyebilirsiniz ama bir tık daha akıllı oynarsanız kimse size bir şey yapamaz.
Blind to the
Adamı germe. Full Q atacağım adama. Bak manam hiç bitmiyor. Böyle sapık gibi Diana oynayabilirsiniz işte. Hop bir Q daha. Gidelim, base mi atıyor bir bakalım.
I will be heard.
2 level öndeyiz. Oh, arkaya da tek atıyoruz. Ben biraz ekstra fedim ama flash'ın olmadığını biliyorum. Ignite'ım var.
I cannot turn back.
E'si kaç cooldown'u bilmiyorum. İyi, o da öldü ya. Shutdown verdik. Çok güzel değil ama. Artık bu saatten sonra Roam'a bakalım ya. Çok fazla adam odaklanmak istemiyorum. Çünkü Jarvan campleyecek yoksa. Hemen bir anda Roam Diana'ya geçelim. Ignite'i yok. Flash atan görmedim. Top'ta full farm yapıyorlar. Botu campleyelim biz ya. <clears throat> Bu saatten sonra şunu değiştireyim.
Chosen of the moon.
Zaten arkaya Q ile tek atabildiğimiz için pushlayıp pushlayıp çıkabiliriz. Ne oldu lan? Ne oluyor? Ölmeyin. Pushlamadan çok bir şey yapmıyoruz, unutmayın.
My eyes are open.
Push önemli. Bir tane plate istiyor muyum ya? İstiyorum galiba. Aha. Ay. Korkunç bir Q.
The moon.
Baksana 256 vuruyor 4 saniyelik skill. Botum da var. İstediğim gibi gidip tutturabiliyorum.
Allah Allah. Kimseye yetiştiremedim.
Dusk approaches.
Hemen roam'u gerçekleştirelim. Ama base atacaklar galiba ya. Çok fight oldu. Şurada ward var. Şuralara bakalım. Jarvan. Oh. Hey dostum. Burada ward var.
Embrace the night.
Veigar bota TP attı. Gezerken hep gözüm minimap'te ona göre. Mundo da geliyor.
I speak only truth.
Nasıl ölmedi ya? Dip dibe gezdiler. Mundo'yu da alsam hepsi ölmüştü de.
Follow no false light.
Flash attı galiba Akshan değil mi? Yanlış görmedik. O plate'i istiyor muyum? İsteyemiyorum. Base basalım, köyümüze dönelim. Bu şampiyon tam elo canavarı.
They could not break me.
Tam. O plate'i istiyorum. Hatta iki tane istiyorum çünkü hayvan gibi vuracağım.
They would not.
Nice. Çok zenginiz. İşte rakibin seni ezip roam attığında da çok fazla power plate'i alabiliyor şampiyon. 250 vuruyor ya dakika 12'de tower'a. Böyle bir hasar mı var gerçekten? Aha.
I will be heard.
Jinx ultisi izleyelim. Ah, tower'ım gidiyor. Oha, bu tower'ın canı ne kadar azaldı? Ne ara bu kadar azaldı daha doğrusu? Hiç fark etmedim, sorry.
I cannot turn back.
Ah. O atmadan atarım dedim de olmadı. Jarvan bizim Blue'da. Seni kestim bu arada. Elektrocute'um duruyor.
There will be
Ama şu River'daki fight'a gideceğim sanırım. Blue'su var. Ulan be. O Blue'yu alsam süper olacaktı. Veigar ne yapıyor? Aha. Gel buraya.
My eyes are open.
Flash'ın yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. At ulti at.
The moon also rises.
Ulti at.
Bring down the sun.
<clears throat> Nice.
Dusk approaches.
Urgot ulti atsa kesmiştik onu da bilmiyor. Yani bilmiyor derken flash olmadığını bilmiyor. Keser miyim? Yo, çok vuruyor.
Embrace the night.
Poppy flash. Çok fediz şimdi.
I speak only truth.
Flash'e atmayı deneyecekti de başaramadı. MR almaya başlamış. Bizim gidip şu Veigar'ı kesmemiz lazım. TP görmedi. Ace yok. Urgot. Ace yok.
Follow no false
Flash attı galiba. Bravo, bravo. Hiç düşünmeden oynuyorum gördüğünüz gibi. Diana'yla böyle sapık gibi oynayabilirsiniz. Geri düşse bile hasarı çok yüksek oluyor. Tavsiye ederim. Siz yine de akıllıca oynamayı deneyin. <clears throat>
They would not listen.
Itemlarıma hiç bakmıyor galiba. Veigar burada ya.
I will be heard.
Veigar beni tekler. Mejai'si falan var. <clears throat> Ay öyle, şöyle bir şey var. Bitkinlik biraz üzüyor Diana'yı ama dediğim gibi lane'de mesela şu an Corki, Viktor falan meta ya.
I cannot turn back.
Onları çok fena dövebilirsiniz. Şu anki metadaki şampiyonları çok rahat dövebiliyor Diana. Kesebiliyor diyeyim daha doğrusu. Bota sen mi gideceksin? Okey. Peki.
My eyes are open.
Poppy'de Draktharr var bu arada. <laughs>
Never halt.
Pro maçlarda niye çekmiyorlar? Exhaust işte.
Rain also rises.
Exhaust'u güzel kullanıyorlar. İnsanlar flash atabiliyor ultisine falan. Solo Q ile pro maç bambaşka ya. Nashor almayacağım tabii ki hayır. Bu Electrocute'la oynuyorsan Nashor almaya hiç gerek yok abi. Bu tek atma Diana'sı.
Embrace the night.
Poppy de tam tek yemelik duruyor şu an. Hayda.
Follow no false light.
<clears throat>
They did not
Oy. Rabadon'u var ha. Veigar vuruyor. Base base. Base base arkadaşlar, base. Gidebilirsek tabi. Adamlara niye altın ödülü çıkmadı bilmiyorum ama çok da geri değiller bu arada.
listen.
Akshan 4-5 150 CS. Veigar iyi durumda 8-5. Mundo okey durumda. Jarvan biraz geri. Çok geri düştüklerine geliyor galiba ödül. Drake'e kadar farm. Midi ittirelim, Blue'ya gidelim sonra. Drake'i alıyor takım zaten. Bottan sonra yardırsak mı?
I cannot turn back.
<clears throat> Hayda takım. Takım intliyor.
My eyes are open.
Herkeste MR botu var ya. Oha TP ha.
The moon also rises.
Okey. Veigar'la Poppy güzel kitliyor bu arada benim şampiyonum. Hatta bütün şampiyonları güzel kitliyor. Hala riskli yani oyun o yüzden. Buralarda ward var mı acaba? Oha görüyorlar mıydı beni gerçekten? Bum. Bum. Görüyorlarmış beni ya. Şimdi Zhonya'm olsa çok tatlı olacaktı da. Tek atma oynuyoruz ya. Bu takıma karşı da harbiden çok iyi değil. Oğlum şey girsenize. Baron'u niye bıraktınız? Neyse kesti Jinx. Flash'ı yok. Neden acaba? Karmaya bak, bırakmamış be. Oyuncu musun lan? Ben base'de mi bekleyeyim? Alırız Baron'u değil mi? Alırız ya. Alamayız, gidiyorum.
Embrace the night.
Rabadon bekleyecektim de.
Aldık. Şu an sadece E atarak öldürebilirim herkesi ya. EWQ. Hiç QE'ye gerek yok. E'nin cooldown'u 17. Çok ya. Bak bu build'in özelliği arkadaşlar, Magic Penetration veriyor bu. Hem de Mythic pasifi de veriyor. Bu da Magic Penetration, bu da Magic Penetration. MR olmayanlara direkt tek atıyorsunuz zaten. Poppy'ye nasıl o kadar çok vuruyorum sanıyorsunuz? MR'ı yok çünkü. Bir Q atsam şu an 800 falan vururum Poppy'ye. Bakayım Jarvan'a kaç vuruyorum? 400. Onun MR'ı var bayağı.
No false light.
Çok MR aldıklarında sonra Void alıyorsun işte. Bam güm. Zhonya'm olsa girilirmiş ya.
They leave me with tears.
Ay ben görmedim ki sizi. <clears throat> Oyna Jinx. Oyna kızım, vur. Sık sık sık. Sık sık. Ay. Zhonya şart ya. Direkt teklemek lazım Mundo'yu ya. Ultiyi böyle güzelce 5 kişiye bekletmek yerine milleti teklemek daha verimli, net. Kestiniz onu. O kadar vuruyorsun ha.
They would not.
Support fight'ı. Better support wins. Drake geliyor arkadaşlar.
I will be heard.
Bu ne kardeşim? Akşam çıkacak karşıma bence. Nerede Akşam? Akşam burada bir yerde. Kokuyor çünkü.
You have
Abi base'e dönmüş. Vay salak. Hayır ya. <laughs> W'yi aktifleştirebilsem. Çok fed ya. Aa, build'e bakın. Tank Veigar. Kim söylemişti bana bunu? Güzel oluyor demişti. Oğlum adam nereye gitti?
Bu kadar kısa sürede mi attı TP'yi?
The moon also.
Bitirebilir miyiz? Artık. Ah yetişmedi ya. Veigar'a gireyim ben ya direkt. GG.